Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım oyunun, bakın abartmıyorum, oyunun en iyi arka planlardan bir tanesini alacağız. Geleceğin arka planı. Gerçekten çok özenerek yapmışlar. İlk gördüğüm zaman da çok beğenmiştim dostlarım. Heyecanla oyuna gelmesini bekliyordum. Yani şuradaki detaylara bakar mısınız ya, muazzam. Bilmeyenler için de şöyle bir ufaktan özet geçeyim. Dostlarım benim bir arka plan koleksiyonum var. Burada oyuna gelen her türlü arka planı alıyorum. Bu da bence en iyiler arasında ilk üçe net girer. Benim gözümde de şu an birinci ve şurada da bir geleceğin kralı var. Çok güzel bir kostüm dostlar. Ben de çok beğendim şu kostümü. Yapmışlar bu sefer agalar ya. Ve çok güzel yine paketler var burada. Bakarsam alabilirim. Bence en iyisi bakmayayım. Şöyle ufaktan videonun başındayken de hatırlatma yapayım. Hali hazırda paket olur, kral kostümü olur veya arka plan olur dostlarım. Almaya niyetliyseniz mutlaka ama mutlaka içerik üretici kodumu yazaraktan desteklemeyi ihmal etmeyin. Bu içerik üretici kodunu ücretsiz bir şekilde yazabilirsiniz. Dediğim gibi halihazırda alıyorsanız böyle beni desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım geleceğin arka planını alalım. Şöyle dostlarım hızlı bir şekilde ilk başta bir içerik üretici kodumuzu yazalım. Bu arada dostlarım bu içerik üretici kodları bir hafta geçerli. Bir hafta sonra tekrar yazmak zorundasınız. Bilginiz olsun. Yani bir kere yazdığınız bir ay sürmüyor. Şöyle geleceğin arka planını hemen hızlı bir şekilde satın alalım. Şöyle tek tıkla satın al diyelim ve yeni koleksiyonumuz hayırlı uğurlu olsun. Ödeme başarılı, gayet güzel, 180 puanımızı da aldık. Bir gün harcayacağım o puanları. Şöyle seç diyelim ve yeni arka planımız abi çok güzel duruyor be. Gerçekten muazzam duruyor. Bir an aklıma şey geldi şu şeyi görünce. Selena'daki o evren var ya, Selena'nın evreni. O geldi. Dostlarım öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten güzel bir arka plan müziği var. Onu başta söyleyebilirim. Güzel, tam böyle konsepte uygun bir arka plan müziği yapmışlar. Onda on. Şimdi şu köşe birazcık dikkatimi çekti. Şöyle yakınlaştırınca şu köşe böyle bir blurlanıyor. Şurada zaten görüyorsunuz. Süper birlik kışlamız var diyelim. Burada haftalık fırsatlar tüccarımız var. Aynı keza burada bir de ne olacak? Klan oyunları için bir alan var. Gayet güzel. Şöyle asker bağışladığımız zaman buradan mı gidiyor? Aynen, büyük ihtimal şu yolu takip ediyorlardır dostlar. Şöyle ne yapıyoruz? Önce bir tasarımı düzenle, fotoğraf modundan diyelim. Şöyle bir köşede bir yer var. Güzelmiş lan aslında. Beğendim. Güzel. Şuradaki iksir boruları çok hoş durmuş ya. Baksana güzel gidiyor. Onun dışında burada ne var? Burada bir laboratuvar tarzı bir şey yapmışlar. Bir duman efekti koymuşlar bu noktaya. Güzel. Burada normalde şey kalkıyordu ya. Burada goblin olurdu. Şöyle bir goblin pilotu olurdu. Pilot değil aslında, ona ne deniliyordu ya? İşte bir şey. Aha, muz ışınlandı lan. <laughs> Vallahi tıkladım gitti. Muz ışınlandı buraya. Demek ki muz detayı buradaymış. Bilmeyenler için söyleyeyim dostlarım. Clash of Clans'taki tüm arka planlarda, bakın istisnasız tüm arka planlarda bir muz detayı var dostlar. Buradakinde şu köşede ışınlanıyormuş. Güzel. Onun dışında şurada kutulu. Aha, bir tane daha var burada bak. He, demek ki bu her ışınlanıp ışınlanıp duruyor köyün her tarafına. Okey, anlaşıldı. Onun dışında şuraya geldik, gördük.
Bu noktada aynı keza arka tarafta uçan gemileri görüyorsunuz. Şurada yine pistler var. Pist deniliyor değil mi buna? Evet. Oo, baksana güzelmiş. Ne lan bu? Bunu süren domuz binicisi. Domuz binicisinin domuzu sürüyor. Burada ne yazıyor dostlar? Burada bir şeyler yazıyor ama ne yazıyor bilmiyorum. Bu nece? <laughs> Herhangi bir şey değildir büyük ihtimalle. Bir de bu şeye uygun arkadaşlar. Bu arka plana özel gelecek bir de kostümler var. Mesela burada kralı görüyorsunuz şu an. Aa, keşke kraliçe, ben kraliçeyi de bekledim. Heh, kraliçe de geldi. Bakın kraliçe de burada. Koruyucu ve şampiyon da olur diye düşünüyorum. Gelecek mi? Gelecek mi? Değişiyor. Hadi be. Değişti. Aynen bak burada güzel, bak bu güzel bir detay. 10 numara olmuş burası. Aha, goblinler burada ne yapıyor? Münakaşa mı? Part ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Güzel ha, harbiden şu goblinleri seviyorum ya, tam kafalar. Şurada o iksir baloncuklarının geçen tüpler var burada. Aynı keza burada goblinleri gördünüz mü? Bak şuradaki iskelet, şurada şu ikisi goblin yatıyor. Burada da goblin yatıyor, güzel. Başka var mı detay? Lan ne yapıyorsun sen burada? Düşeceksin lan aşağı. İn oradan. <laughs> Manyak goblin ya. Onun dışında başka bir şey var mı? Bu ne? Bu oyunda bir şey, bu oyunda yok agalar. Herhalde uzaylı. Uzaylı konseptiyle getirmişler. Onun dışında başka da bir şey yok. Bir de şöyle bir iptal diyelim. Ya burada kesinlikle bir goblin vardı ya. Park ettiriyordu böyle. %100 eminim. Şöyle bir altını da harcayalım agalar. Bu arada bu arka planı şöyle bir avantajı da var. Her binanın zemini dostlar arka plan yer zeminini alıyor. Bakın şurada okçunun altına bakın, topun altına bakın ya da şurada aksesuarların altına bakın. Böyle arka plan zemini çok güzel yapmışlar. Hoş olmuş. Şunu kaldırınca peki ne oluyor? Ha, toprak zemin sonra düzeliyor. Tamam. Tamam, okey. Şöyle düzeltemedim lan burayı. Ha, bahsettiğim buydu bak işte. Bahsettiğim buydu. Bu da güzel olmuş. Bak içeriye girdi, güzel. Hoş olmuş. Beğendim ya. 10 numara. Bir de bunun siz şimdiye kadar bir mırıltı mırıltı duymuşsunuzdur dostlar. Özel bir arka plan müziği de var bunun. Hoş olmuş yani. Aa, bu silah hareketliymiş lan. Hiç fark etmedim ha. Diğer köşede de var mı acaba bilmiyorum. Tabletim olsaydı tabletten görürdüm dostlar. Çünkü tabletin açısıyla benimki bir değil. Bu arada şöyle bakın, gördüğünüz goblin geldi buraya. Keşke dokunduğum zaman tepki verseydi. Az önce bu arada dedim ya size bir haber verecektim. Tablet aldım. Evet ama daha elime geçmedi. Yakında geçer. Haberiniz olsun. Tableti aldım. Bu güzel haberi de vereyim. Şimdi dostlar bir de lig savaşları yapacağız. Lig savaşlarımızı aradan çıkartalım. 41 dakikası kalmış. Tamam, bir ejder saldırısı. Bir de dostlarım süper barbar saldırısı yapmayı planlıyorum. 4 numara var burada, 5 numara, bir de 11 numara. Bir 11'e bakabilir miyim? Hangisi süper barbara uygun? Sanki bu bir tık daha süper barbara uygun gibi geldi. Çünkü duvarlar açık, etraf açık. Bir de 4 numaraya bakayım ya da 5 numaraya bakayım hangisi uygun. Agalar bu da süper barbara uygun da bu köy bayağı bildiğiniz max artı max diyebilirim yani. O zaman şöyle yapalım. Bir riske atmayalım. İkisine de dalacağım. Bir bu hesabımıza dalalım. Buradan bir güzel temizlik elde edebilirsem mükemmel olacak. Şöyle X ayları da karaya bakıyor. Süper. Şunlar da tamam. Buna ben ejder saldırısı yapayım. Şöyle orduyu güçlendireceğim. Riske atmak istemiyorum. Şimdi saldır diyelim agalar ve böyle bir konsantre olmam lazım. Şu mikrofonu hafiften bir uzaklaştırayım. Şimdi şöyle yapacağım. Nasıl yapabilirim? Şu noktadan götürsem sağ tarafa kayar. Tamam. Şöyle yapacağız. 1. Güzel. 1, 2 balonu da gönderelim aga. Mayın çıkmadığı sürece burada iyiyiz. Güzel. Kraliçe oyalanıyor. Kaya saçar oyalanıyor. Şu noktaya indir aga. Güzel. 1, 2. Öfke büyüsü ve bir görünmezlik. Süper. Tamam. Şimdi bundan sonrası artık dikkatli bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Şu noktaya büyücümüzü atalım. Çünkü klan kalesiyle şey yapmalarını istemiyorum. Yapmayın ya. Kraliçe yapma be okçular. Yapmayın şunu işte. Belediye alamadık. Gitti. Değer elde ettim aslında ama işte istediğim bir değer değildi arkadaşlar bu. Titanım da yanımda yok. Tamam. Şöyle yapacağız agalar. Kraliçe bir sal bizi. Şuradan kral, kraliçe şu noktaya bebişimizi yollayalım. Oo, cadılarla işimiz var abi. 3 cadı koymak ne? Nasıl bir psikopatsın sen ya? <laughs> Güzel. Bebiş al şu cadıyı. Başka bir şey istemiyorum. Al. Heh, işte bu. Bir tanesini aldık. Güzel. Bir tanesini de şu noktadan göndereceğim. Hızlı bir şekilde alsın. Kralı erittiler ya. O kadar tehlikeli arkadaşlar. Şakası yok mu? <laughs> Şakası yok bunun valla. Güzel. Kraliçe aşağı iner misin? Biraz zor gibi ya. Şu noktaya 2 tane balon yollayacağım. Şampiyonu gönder aga. Şöyle bir bakalım bir şeyler yapabilir miyiz? Şöyle iki balonumuzu yollayacağım. Bir tane de ejderimizi buradan yolla. Yok aga ya, şuradan güdümleme de alacağım ben. Belediye almamız gerekiyor. Dedim ya, belediye alamadık, patlayacağız. Şöyle gönder. Garanti 2 alalım çıkalım aga. Başka bir şey istemiyorum. Yani belediye binasını alacağız. Onu %100 eminim. %50'yi de alacağız. Güzel. Gayet güzel. Belediyeyi de indirdik. %49, %50. Bundan sonrası artık derler ya, artı bizim için. Yani bir kere o belediye inmedi gitti savaş. Çünkü ejder saldırısı yapıyorum. Barbarlar alamam orayı. O yüzden sıkıntılı. Yani alabildiğince %60, %65 olursa bizim için mükemmel olur. Olmazsa geçmiş olsun. Ama kötü saldırdım. Bunu da kabul ediyorum kesinlikle. Şuraya bir dondurmamızı atalım. Alabildiğince yüzde almaya çalışacağım. Bir de diğer köy binası 15 hesabına saldırı yapalım. Şöyle %58, %59, 60 gelir mi? 60 gelirse iyidir ya. Yani bu kadar kötü saldırmaya. 60 gelir. Çok güzel. Çıkışımızı verebiliriz. Şimdi dostlar burada inanılmaz riskli dalacağım. Bakın inanılmaz riskli. Yani bu riski alan çok az insan olur diye düşünüyorum. Şimdi Tazımız yok. Okey. Şöyle yapacağım. Taz almam lazım. Şimdi alacağım risk şu şekilde olacak dostlar. Şöyle bir saldır diyelim. Hava savunmalarını köşeden temizleyeceğim. Ve belediye... Oo bak burası boşmuş aslında ama o riski yine dediğim gibi alamam. Aslında şu noktayı da zehrin olduğu yere indirip yine güzel bir değer elde edebilirim. Ama şuradan monolit var, kartal var. Ben bu noktayı indirmek istiyorum ya. Şöyle yapacağım agalar. İki buraya, bir buraya, bir buraya. Hızlı bir şekilde orayı bir temizlesinler aga. Güzel, bir tane de şöyle göndereceğim. Al abicim hava soğumasını. Al işte bu, tamam güzel. 1, 2, 3 şöyle göndereceğim. Bir tane daha yolla. İki tane de şöyle yollayacağım. Hadi abicim orayı da alırsın. Bir tane daha fazladan yolla. Güzel. Al o hava savunmasını. Al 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 al. Süpersin. İşte bu. Bahsettiğim olay buydu. Buradan göndereceğim abicim. Taza tüm mayınları temizleyecek. Şöyle gönder abicim. Allah bak işte bir tanesini yedik afiyetle. Allah. Geçmiş olsun. Ya mayın orada ne işi var ya? Bunu akıl etmiş olamaz bu adam. Bu adam bunu akıl etmiş olamaz. Şöyle temizleyelim sağ solu. Güzel. Bir tane daha gönder. Kartalı indireceğiz, onu biliyorum. Süper, bir tane daha yolladım. Bir tane şu noktaya göndereceğim. Olabildiğince alalım. Olabildiğince alalım. Sıkıntı yok. Belediyeyi de alacağız dostlar. Şimdi bundan sonrası nasıl yürüyeceğimiz. Nasıl yürüyeceğimiz o çok önemli bizim için. Şuradan bir yürüyelim agalar. Şuraya gel abicim. Gel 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 gel. Süre sıkıntısı da yaşayacağım biliyorum. Ya risk aldım. Patladık. Yapacak bir şey yok. Amacım 3 yıldız almaktı. Şöyle bir gönder. Şunları yolla. Koruyucu. 2 titan. Tamamdır. Şimdi şampiyonu buradan yollamayacağım. Beklesinler agalar. Beklesinler. Şu noktayı bir duvar yıkıcı. Bakalım. Güzel. İyi gittin. İyi gittin hadi. Yapma be, gözünü seveyim. Bir tane daha göndersem gider mi? Yok. Tamam, atmayacağım. O duvarı yıkmak zorundayım. Güzel. Şöyle bir tane daha yollayalım. 2 buraya. 1 buraya. Hızlı bir şekilde temizlesinler. Güzel. Kralın özelliğini indir aga. Şu noktaya kesinlikle göndereceğim. Güzel. Zehri aktif ettik. Çok güzel ilerliyoruz. Şöyle gönder abicim askerleri de. Güzel. Kral abicim içeriye doğru. Kraliçe içeriye doğru. Bekleme yapma ticari. Şuradan askerleri göndereceğim. Belediye açıldı. Şu noktayı bir donduralım. Güzel. Fena gitmiyoruz ya şu an için. İstediğim gibi. Fena değil. Şöyle kraliçenin özelliğini kullanayım mı? Kraliçenin özelliğini yapıştır aga. Bundan sonrası zaten koruyucunun özelliğini yapıştır. Tamamdır. Başka da bir şey yapmaya gerek yok. Şöyle okçularımı da gönderdim. Ya dediğim gibi o belediyeyi alabilseydik köy net 3'tü. Net. Riskli bir saldırıydı dediğim gibi.
Ama risk almadan da kazanılmıyor maalesef arkadaşlar. Güzel. Kraliçeyi indirdik. Kraliçemiz de indi gerçi. Önemli değil. Şampiyon özelliği kullanıldı. %75 full bir köy. Biz de yeni geçtik. Olsun. Olduğunca yüzde almaya çalıştım. Ama şöyle bir şey de yapabilirdim. Aslında şu noktayı indirseydim şurayı temizlerdim. Şu bölge komple temizlenecekti. Şu kare olan kısım. Aşağıdan yardıracaktım. Köyünü üçlemiştim ya. Neyse, bazen basit de almak iyidir arkadaşlar. Çok düşünmenize gerek yok. Basit de alın. %77 fena değil. Bir tane zaten üçlüğümüz kesin garanti var. Şöyle aşağıdan göstereyim. Şöyle bir tane üçlü. Aa gelmiş, tamam, kazandık. <laughs> Kazandık, üçlük gelmiş, süper. Bir numara da üçlenmiş burada, çok iyi. Zaten ligde garanti birinciyiz dostlar. İkinciyle savaşıyoruz. İkinciye zaten nereden baksanız 20. 23 yıldız farkı atmışız. Bir de kazanacağız. Ekstra 10 yıldız gelecek. 33 yıldız. Üf. Hadi rakip 2 yıldız alsın bizden, ekstra bir saldırısı var diye. 31 yıldıza düşecek fark. Düşecek derken o 31 yıldız, oha. Ve hiç kaybetmedik lig boyunca. Güzel geçti bu ligi. Ben beğendim yani klanımızın kadrosunu. Eğer dostlarım sizler de klan savaşı liglerinde klanımızda savaşmak istiyorsanız Discord'dan gelebilirsiniz. Alımlarımızı Discord'dan yapıyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir dostlar. Bu arada neden buradaki ücretsizleri de almadığımı söyleyeyim. Çünkü dünkü videoda söylememiştim. Gençler bunları biriktiriyorum. Tek seferde alacağım. Daha güzel oluyor. Bak mesela bu hesabımda içerik üretici kodum gitmiş. Tekrardan hatırlatmadan, böyle unutmadan yazayım. Clash Tuber gayet güzel. Desteklenen içerik üreticisi Clash Tuber süper. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. A2 inşaatçım boşta. Diğerleri ne zaman boş olacak? 4 gün. Çalıştırayım mı lan aga bir şeyler? Ne diyorsunuz? Bas aga bunu. Çok güzel. Başka şunu da bir toparla. İnşaatçı kulübesi 15 milyon ama ben şuradan aga basılmış güzel, bu basıldı. Bu basılmamış. Bir de bu basılmamış değil mi? Bir tane daha bassaydım. İksirim var mı, iksir ürünüm? Yok. Büyük ihtimalle şu görevi yapacağız her türlü. Nerede? Aha da burada. Bunu yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir inşaatçı kulübesi yapıştıralım agalar. Bu da aradan çıksın. İnşaatçılar boş durmasın. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.